Analizleriyle beraber LGS'ye son 3 ay canlı yayınımızı başlatıyoruz arkadaşlar. Özür diliyoruz. Gerçekten hepinizden tek tek özür diliyoruz. Dijital teknik bir hata yaşandı. Teknik hatadan dolayı da canlı yayınımız kesilsin istemedik ama şimdi söz veriyoruz. En az 10 tane arkadaşımızın yorumunu cevaplayacağız. Ve LGS'ye son 3 ay kala neler yapabiliriz bunları beraber okuyacağız. Burada sosyal medya ekibimiz yanımda. Onunla beraber hep beraber çok güzel cevaplayacağız. Ayşegül Sonmez Gül, Adnan Oyunda, Muhammed Merbaşaran, Ben Tatlıyım işte adı Yeşim'miş. Hep beraber güzel güzel sorularınızı cevaplayacağız. Ve LGS'ye son 3 ay canlı yayınımız başlıyor. Bugün neler yapacağız arkadaşlar? Öncelikle şu an ne durumda olduğumuzu bilmemiz lazım. Yani eksiklerim var ya yapamazsam diyen arkadaşlar var. Yani lgs 2022 geldiğinde sözelde biraz iyiyim ama sayısalda eksiklerim var. Matematikte yapamayacağım sorular var. Üf, denemelerim yanlış çıkıyor diyen arkadaşlar var. Bir de kazanacağım, hazırım diyen arkadaşlar var. Bunlar biraz azdır. Yani sınıfın çalışkanı her zaman ne der? Çalışmadım der. Ama kazanacağım, hazırım diyen arkadaşlar da var. Onları şöyle koyalım. Ben hazırım, süperim diyor ama hiç kimse hazır olduğunu hissetmez hiçbir zaman. Ne kadar çalışırsan çalış, her zaman daha fazla kendini eksik hissedersin. Bir de böyle arkadaşlar var. Eslem Medine, Sadece Sude, Betül Kapıcı, Grafik Bilgisi, Bilgi Dünyam. Hepinize hoş geldiniz diyoruz. Canlı bir yayın. Sorularınızı mutlaka cevaplayacağız arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, en az 10 arkadaşımızın sorusunu cevaplayacağız. Burada sosyal medya ekibimizle beraber. Şimdi öncelikle şunu bilmemiz lazım arkadaşlar. Bir düşünülen var, bir de gerçek var. Mesela bazı arkadaşlar şöyle düşünüyor. Zamanım az, zaman yetmez diyor. Artık bu saatten sonra ben LGS'de sözeli ve sayısalı yetiştiremem, bazı konularım eksik diyor. Bazıları ise çok zor soracaklar, kazıkul aziz soracaklar. Kazanamam, ben zaten geçen sene girenlere sordum. Matematikte inanılmaz zor sormuşlar, kazanamam diye düşünüyor. Bir de plansızım hocam, çalışamıyorum ya, olmuyor, plan yapamıyorum ya. Bir türlü istediğim gibi çalışamıyorum diyenler, yapamıyorum diyenler var ama bu düşünülen. Esasında gerçek ne biliyor musunuz arkadaşlar? Esasında 90 gün var, hatta daha fazla süre. Bu 90 gün içinde günde 100 soru çözseniz 9000 soru eder. Bakın 9000 soru eder. 9000 soruyu çok dikkatli bir şekilde çözerseniz ki günde 100 sorudan fazla çözeceğinize eminim. Hatta 18.000 soru da çözebilirsiniz. 200 soru çözseniz. Bu kadar soruyla LGS'de çok ciddi başarıya ulaşabilirsiniz. Yeter ki çözdüğünüz her bir soruyu gerçekten çözün. Yani bu soruyu çözdüyseniz ya da Türkçedeki şu soruyu çözdüyseniz <coughs> pardon birazcık öksürüyorum. Şu soruyu çözdüyseniz ve yanlış yaptıysanız çözümünü mutlaka dikkatli bir şekilde inceleyin arkadaşlar. Şimdi dolayısıyla zaman yetmezliğe çok yeterli bir zaman var. Çok zor soracaklar. Hayır arkadaşlar. Herkes aynı sınava girecek. Yani sınava Gülay Çevik de, Bilal Yiğit de, Burak Güre de, Hilmi Arkaç da, Hiranur Tezcan da aynı sorulardan sorumlu olacak. Sınava girdiğinizde al bakalım Burak, Yavuz Selim bu sizin kitapçığınız. Belandin ve aynı zamanda Manyak Adam, Hiranur Tezcan bu sizin kitapçığınız. Hayır, herkes aynı soruları soracaklar. Yani senin yapamadığın, çalıştığın halde yapamadığın bir soruyu muhtemelen rakibin de yapamayacak. Yani bu sene LGS çok kazık bir soru çıkarsa birçok öğrenci yapamayacak. Bunu zaten her zaman söylüyoruz. Bakın burada Hatta şu sınav sonuç formlarından da göstermiştik 2021'de. Ne demiştik hatta, şöyle bakalım varsa. Bak bu arkadaş 4 tane matematik yapabilmiş. Bu arkadaş bir tane, yani 2 tane matematik yapabilmiş. Bu arkadaş, pardon yamuk olmuş. Bu arkadaş 6 yanlış yaptığı için 8 matematik yapabilmiş ama bunlar da kazanmış. Niye? Türkçe feni iyi yapmışlar demiş. Bak görüyor musun? 16-17 Türkçe fen yaparak veyahut da işte 18-15 Türkçe fen yaparak kazanmışlar. Dolayısıyla matematiği yapamayınca herkes yapamamış ama o Türkçe feni yaptığı için kazanabildiler demiştik. Dolayısıyla sınav zor olursa eğer, çok zor bir soru çıktı. Dediler ki sınavda aşağıdakilerden hangisi Fatih Sultan Mehmet'in burcudur? Ya bu ne ya? Bunu kim bilsin ya? Böyle bir şey imkansız değil mi? Herkes yapamayacak o soruyu. Dolayısıyla sen sadece diğer adaydan daha fazla çalış. Diğer adaydan daha fazla paragraf sorusu çöz. Diğer adaydan daha fazla test çözersen eğer sen onu geçersin ve bu bir sıralama sınavı. Okul yazılarında 85 5'tir, 84 4'tür. Ama burada öyle bir şey yok. 90 soruda 85 ile de Türkiye birincisi olabilirsin. 84 ile de Türkiye birincisi olabilirsin. Eğer diğerleri daha az yaptıysa. Son aylar çok değerli arkadaşlar. Planınız hazır, hiç endişelenmeniz gerek yok. Bugün ne yapmanız gerektiğini söyleyeceğim. Son 3 ay içerisinde bunları yaparsanız kesinlikle ve kesinlikle kazanırsınız arkadaşlar. Birazdan da sonrasında sizlerin sorularını cevaplayacağım. Şimdi kesin yapmamız gerekenleri söylüyorum. Herkes arkasına yaslansın, dikkatli bir şekilde dinlesin. Bunları yaparsanız kesin kazanırsınız. Başlıyorum. 1. Pardon, 1 değilmiş bu. Verimli çalışma ve Highland Okulu kazanmaya hazır mısın diyormuş. Şu giriş sayfası koymuşuz. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. 1. Hedefinizi netleştirin ve arkadaşlar ortamınızı sınav ortamına dönüştürün. Yani artık ders çalışırken masada sadece ve sadece sınavda olacak şeyler olsun. Ders çalışırken masanızda bu var mı? Yok. Bu var mı? Yok. Ders çalışırken masanızda atıyorum bu var mı? Yok. Canlı yayına girdiğiniz şey, LGS sınavına girdiğinizde yanınızda bu olacak, bunlar yok. Öyle değil mi? Bunların hiçbiri olmayacaksa veyahut da LGS'ye girdiğinizde telefonunuz veyahut da işte benim başka telefonum da var, benim birkaç tane daha telefonum var. Böyle telefonlarınız olmayacaksa masada bunları kaldırın arkadaşlar ders çalışırken. Kardeşim sen benim yanımda LGS'de olmayacaksın. Seni kaldırıyorum güle güle. Sen de olmayacaksın güle güle. İnekçiğim seni de çok seviyorum ama sen de kal. İşte bu neymiş? Bunların hepsini kaldırın masanızdan. Masanızdaki ve zihninizdeki dağınıklığı değiştirin. Zihindeki dağınıklık ne? Telefonlarınızda bir sürü uygulama var gereksiz. Ya işte şudur budur. Onları da bir kaldırın. Artık sınav günü ne yapacaksanız hep o şekilde ders çalışmaya başlayın. Çünkü artık yavaş yavaş sınav provası yapmaya başlamanız lazım. LGS'ye girdiğinizde önünüzde şöyle bembeyaz bir masa olacak. Bir tane kalem verecekler. Sözel bölüm verecekler, sayısal bölüm verecekler. İşte ders çalışırken hep konsantre bir şekilde çalışın. Çünkü öğrencilerde şöyle bir şey var. Soruyu çözüyor mesela. Örnek veriyorum. İşte asıl anlatmak istenen nedir? Yanlış yapıyor. Ha ben bunu normalde doğru yaparım ya. Dikkatim dağıldı diyor. Hayır. Sınavda şöyle bir şey diyebilir misin? LGS'ye girdin. Yanlış yaptın. Ya işte ben bunu normalde doğru yaparım Milli Eğitim Bakanım. Ben bunu yaparım. Siz bana bir de diyemezsin. İşte evde ders çalışırken de tam konsantre çalışmanız lazım. Tam odaklanmış çalışmanız lazım. Ben bunu sonradan daha dikkatli yaparım dememelisiniz. Hep dikkatli, hep sınav gibi çözmeniz gerekiyor, bu bir. Hedefinizi belirledikten sonra hedefim nedir benim? İşte 70 net yapacağım veya 60 net yapacağım veya 50 net yapacağım. Bu hedefe ulaşınca veya 90 net yapacağım, fark etmez. Ben bu hedefe ulaşıncaya kadar ortamınız sınav ortamına dönüşmeli. Telefonunuzu gereksiz uygulamaları, dizileri, oyunları 3 ay sonrasına erteleyin. 3 ay sonra hepsini izleyin. 2.
Arkadaşlar zamanı geri alamazsınız. Yani hadi bakalım, ben şimdi az önce geç kaldım ya, herkesten özür diliyorum tekrar. Eğer geç kaldıysam ben geri alamam. Artık bitti yani. Ben kötüyüm. Evet, gerçekten ayıp ettim. Bazı arkadaşlar hatta kızdılar, haklar ama inşallah şimdi videoya beğeni atacaklar. Tamam hocam affettik sizi diyecekler. Zamanı geri alamam. İşte siz de zamanı geri alamazsınız arkadaşlar. Dolayısıyla bu canlı yayından sonra çalışacağınız bir süre varsa onu çalışın. Yarın ders çalışacaksanız çalışın. Yani bir daha geri gelmeyecek yarın. Bugün bir daha geri gelmeyecek. Dolayısıyla ben nasıl az önceki zamanı geri alamıyorsam, hop geç kalmadım bak geri geldim diyemiyorsam, sizin de LGS'ye çalışma süreniz elinizde 3 ay var. Bu 3 ay gidecek arkadaşlar. Bu 3 ay çalışıp da tevekkül ederseniz, ya ben çalıştım artık bundan sonrası Allah'a emanet derseniz gerçekten kazanırsınız. Ama ya zaman yetmiyor, olur mu olmaz mı falan filan derken hop zaman geçip gider. Hiç düşünmeyin. Sonucunu hiç beklemeyin. Yani ne oldu acaba kazan? Hayır hayır, ben görevimi yaptım, vazifemi yaptım, gözlerimi kapadım deyin. Ve her gün aynı saatte çalışın. Nasıl yani? Bir belirli bir saatiniz olsun. Saat 6'da mesela mutlaka dersin başına oturun. Akşam 6'da mesela, örnek veriyorum, okuldan geliş saatinize göre değişir. Mutlaka o saatte dersin başına oturun. 6'yı 5 geçe ya da 7.50, 5.55 değil. Hep o saatte dersin başına hep düzenli oturursanız artık 3 ay boyunca hep o saatte otura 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 o saatte oturmayınca kafanız karışır. Mesela bazı insanlar vardır, yatmadan önce dişini fırçalamazsa uyuyamaz. Ben uyuyamam mesela. Ben yatmadan önce mutlaka dişlerimi fırçalarım. Bazen tatile gidiyorum, böyle yanımda diş fırçam olmuyor. Uyuyamıyorum. Böyle otelde sabah kadar gözüm açık duruyorum. Niye? Diş fırçamı getirmeyi unutmuşum. Otelde de vermemişler. Dandik bir otelde, ucuz bir otelde kalırsanız vermiyorlar. Sabaha kadar böyle baykuş gibi bakıyorum böyle yatakta gözlerim açık bekliyorum. Alışmışım çünkü. İşte siz de her gün aynı saatte ders çalışmaya alışırsanız son 3 ay süper başarırsınız. Sınava zordan kolaya doğru çalışın arkadaşlar. Yani ilk başta oturup da Türkçe, inkılap gibi kolay dersler yerine ilk başta matematik fenle başlayın. Yani evde ders çalışmaya oturdunuz ya akşam 6'da veya 5'te. Oturun önce matematikten biraz çalışın. Zaten matematikten tiksindiğinizde, yorulduğunuzda fen size kolay gelecektir. Fenden tiksindiğinizde, yorulduğunuzda Türkçe size kolay gelecektir. Türkçeden yorulduğunuzda inkılap, din, İngilizce bunlar size kolay gelecektir. Ya da inkılaptan başlayın mesela. İnkılap zor geliyorsa inkılaptan başlayın. Önce zor, sonra kolay derslere yönelin. Dördüncüsü arkadaşlar, her gün mutlaka paragraf çözün. LGS örnek sorulara bakabilirsiniz. Milli Eğitim Bakanlığı kazanım testlerindeki sorulara bakabilirsiniz. Bizim işte paragraf 10, paragraf 10 bir sürü paragraf kitabımız var, onlara bakabilirsiniz. Paragraf çok önemli. Neden? Çünkü LGS'ye girdiğinizde kitapçık önünüze geldiğinde bir sürü paragraf gelecek önünüze. Bir sürü okuma gelecek. Türkçenin çoğu paragraf. Türkçe bitecek, inkılap paragraf. Yani inkılapta şöyle bir şey sormuyorlar. Mustafa Kemal Atatürk'ün arabasının modeli kaç? Öyle bir şey yok. Bir soru veriyor, bir hikaye veriyor, bir şeyler anlatıyor. Buna göre hangisi olay bak, çıkarımlardan hangisi yapılabilir? Hangisi anlatılabilir? Hangisi söylenemez? Hangisine ulaşılır? Hangisi yapılamaz? Hangisinden söylenebilir? Böyle bir yorum yapıyor yani. Yorum sorusu oku oku okumanız gerekiyor. Çok okuyan öğrencinin kazanacağı bir sınav yapıyorlar. Dolayısıyla bu saatten sonra da kitap okumak fazla size fayda sağlasa bile paragraf sorusu çözmek çok büyük fayda sağlar. Bol bol paragraf çözün. Paragraf çözerseniz Türkçe, inkılap, din, İngilizce çok iyi yaparsınız. Sayısalda da fende böyle bazı sorular var. Gerçekten salata yani bir şey anlatıyor. Sonrasında böyle oldu. Yani ne diyorsun ya? Boş anlatıyorsun işte. Paragraf sorusu. Matematik tabii ki Birazcık matematik bilgisi de gerekiyor, onu da söyleyelim. Her gün paragraf çözmeniz de gerekiyor arkadaşlar. Bir de konu eksiklerinizi bilin. Ama korkmayın. Yani işte matematikte üslü ifadeleri yapabiliyorum. Cebirsel ifadeleri yapıyorum ama özdeşlikleri bilmiyorum. Eyvah özdeşlikleri. Hayır hayır, korkmana gerek yok. Eksiklerin olabilir. Bunu her zaman söylüyoruz arkadaşlar. Bakın tekrar söylüyorum. 2021'de bu öğrencimiz sadece 3 tane matematik yapabilmiş. Yani 2 yanlış yaptığı için 10. dilime girmiş. Yani birçok fen lisesini, Anadolu Lisesi'ni kazanabiliyor. Bu öğrencimiz sadece 2 tane yani 1.66 matematik yapabilmiş ama 12. dilime girmiş. Anadolu Lisesi Fen Lisesi kazanabiliyor. Aynı şekilde bu öğrencimiz 6 yanlış yapmış, 8 yanlışla 3. dilime girmiş ya. Bayağı iyi yerler kazanabiliyor. Bu öğrencimiz yine aynı şekilde. Yani dolayısıyla bak bu öğrencimiz 10, 12 tane yapmış. Artık daha fazla yapınca bu birinci dilime girmiş. Nasıl girdi hocam? Nasıl yani bu kadar 10 tane matematik yaparak girdi? Evet, 19 19 yapmış Türkçe feni. Dolayısıyla matematikte eksiğin varsa oturup üzülmene gerek yok. İnkılabı fulle, Türkçeyi fulle, feni fulle, İngilizceyi fulle, hepsini halledersin. Dolayısıyla konu eksikliğinin olması seni korkutmasın. Sınavda şöyle bir şey yapmayacaklar. Hoş geldin Muhammed Karakuş. Anlat bakalım bütün konuları bildik. Hayır öyle demeyecekler. Muhammed Karakuş'a ya da Yaren Okur'a ya da işte Süleyman'a ya da Betül Gündüz'e verecekler kitapçıkları. İşaretle işaretleyebildiğin kadar diyecekler. Ve önünüzde de seçenekleri olan bir sınav olacak. Yani cevapları yazıyor. Şöyle demeyecek. Atatürk'ün en sevdiği kitapların ismini yazınız demeyecek. Bir metin verecek. A, B, C, D'den birini işaretlemenizi isteyecek. Dolayısıyla bol bol soru çözmeniz gerekiyor ve konu eksiğinize hiç takılmayın. Konu eksik konularınız olduğunu bilin. Onlara yönelik ders çalışın, konulara çalışın. Ama sakın sakın benim çok konu eksiğim var, eyvah eyvah demeyin arkadaşlar. Bak bu adam, bak şimdi tekrar gösteriyorum. %1'lik dilime giren bu adam matematikte 13, 15 tane, 5 tane boş bırakmış. Demek ki en az 5 tane konusu eksikmiş matematikte. Bak 5 tane boş bırakmış soruyu. Yani bilememiş, yapamamış, kalem oynatamamış yani. Boş kalmış, kalem oynatamamış ama %1'lik dilime girmiş. Yani hemen hemen Türkiye'deki birçok Anadolu Lisesi'nin fen lisesini kazanabiliyor. 5 tane boş bırakmış. Veya başka bir arkadaşımıza bakıyoruz. Nerede? Pardon, karıştırmayayım mesela. Nerede? Bir dakika, sayfalar gitmesin. Nerede? Bir dakika. Evet, sayfalar karıştı ve şu anda nerede? Şurada. Ha. Az önceki sayfalardan gösterelim. Şu tükenmez kalemle işaret olması lazım. Ha, burada pardon. Gösteriyorum. Bakın mesela bu arkadaşımız da aynı şekilde. Yine bakın boşları var yani bak 5 boş, 6 boş. Veyahut da buraya geliyoruz. Aynı şekilde pardon bu çok iyi yapmış mesela. Bu fazla boşu da yok zaten. Bu arkadaş mesela yanlışları var, boşları var ama birlik dilime girebiliyor. Yani özetle şunu demek istiyorum. Az önceki kağıtları kaybettim galiba. O yüzden bulamadım. Şimdi bulunca tekrar gösteririm. Canlı yayında bu tarz şeyler yaşanabiliyor arkadaşlar. Dolayısıyla boşunuz olabilir sınavda, yanlışınız olabilir. Korkmayın. Yapabildiğiniz kadar iyisini yapmaya çalışın arkadaşlar. Bir de hurafelere inanmayın. Şimdi sorularınızı cevaplamaya başlıyorum. Ve her gün mutlaka çalışın. Hocam her gün ders çalışasım gelmiyor. Çalışacaksınız. Yapacak bir şey yok. Artık son 3 ay hurafelere inanmadan bu şey sınavı nasıl hazırlıyormuş? Bu sene sınavı Putin hazırlıyormuş. Öyle bir şey yok. Hiç öyle bir şey yok. Sınavı her sene Milli Eğitim Bakanlığı hazırlıyor ve her zaman da kazanımlara göre soruyor. Yani çıkmış sorulara şöyle bir bakın. Lan ben bunları yaparım dersiniz ya. Bu ne ki? Bunları ben bunları yaparım dersiniz. Ha matematikte aynı şey diyemezsiniz, onu söyleyeyim. Ama ya zaten matematikte yapabildiğiniz kadarını yapacaksınız. Toplamda çok iyi sonuçlara ulaşacaksınız arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Şimdi o zaman sizlerden gelen soruları cevaplamaya başlıyorum. Ardından da 10 soru cevapladıktan sonra canlı yayınımızı hemen bitiriyoruz. 1.
İlayda Kılıç demiş ki, günlük çalışacağım şeyler yetişmiyor. Tüm günüm hemen hemen bir derse geçiyor ve yine eksiklerim var. Böyle nasıl olacak bilmiyorum. Hiç endişelenme İlayda. Çalıştığınız sürece, sınava kadar her gün çalıştığınız sürece kazanacaksınız. Eksikleriniz olacak, yanlışlarınız olacak, doğrularınız olacak. Ama tekrar söylüyorum, şurası çok önemli. Şurayı bir kez daha gösteriyorum. Konu eksikleriniz olacak ama korkmayın arkadaşlar. Sınavda %100 tüm konulardan sorumluymuşsunuz gibi bir şey yok. Yani matematikte son konuyu bilmedin, üçgenler konusunu. O yüzden hepsi gitti. Öyle bir şey yok ki. Öyle bir şey yok. Adam bak burada bir kez daha gösteriyorum. 5 tane boş bırakmış ama %1'lik dilime girmiş. 5 tane boş bırakmış matematikte. Yani kalem oynatmamış ya, yapan böyle bilmiyorum demiş. 2 tane de yanlış yapmış ama %1'lik dilime girmiş. Niye? Diğer konuları yaptığı için. Hemen ikinci soruya geçiyorum. Evet, soru nerede? Süleyman Şeker lakin hüzünlü olan. Evet, çok duygusal bir arkadaş. En çok kaç net yapmalıyız? LGS'ye nasıl çalışmalıyız? En çok kaç net mi? En çok 90 net yapmalısın Süleyman. LGS'de az önce söylediğim şekilde her gün düzenli bir şekilde çalışmalısınız. Hemen başka bir soruya bakalım. Hocam adımı yeni nesil... Ha. Alperen Erdoğan. Yeni nesil matematik sorularını nasıl çözeceğim? Arkadaşlar yeni nesil matematik sorularıyla alakalı öncelikle şunu bilmeniz lazım. Birincisi ve en önemlisi yeni nesil matematik sorularıyla alakalı bizler sizlere hem hızlanma kampımızda yani hızlanma programımızda hem de diğer programlarda her zaman verdiğimiz bir yöntem var. İlk başta bir soruya LGS'de sayısalda 40 soruya 80 dakika, yani matematik bir soruya 2 dakika veriyorlar ama ilk başta 10 dakika vereceksiniz. İlk başta 9 dakika, 8 dakika, 7 dakika vereceksiniz. Zamanla bu süreyi artıracaksınız arkadaşlar. Bir anda olmuyor. Yani bir anda hemen olmuyor. Dolayısıyla size yeni nesil bir soru geldiği zaman matematikte, yani şöyle örnek veriyorum. Şuradan mesela şuradan örnek göstereyim. Şöyle yeni nesil bir soru geldiği zaman ya ben bu soruyu 2 dakikada yapamadım. Aa, ağlamak yok. Öyle bir şey yok. Olabilir. 2 dakikada yapamayabilirsin. 10 dakikada yapamayabilirsin. Ama ilk başta bir yapmaya çalışın. Yapamadıktan sonra çözümünü dinleyip, çözümünü öğrenip ardından pekiştirmeye çalışın. Dolayısıyla yeni nesil matematikte en önemli şey sabır arkadaşlar. <coughs> Nobody, hiç kimse yani. Galatasaray Lisesi hedefi olan birinin şu an kaç puan olmalı? Şu an yani 75 netleri geçmiş olması lazım. Onu söyleyelim. Rüya'nın sorusuna geçiyorum. Rüna ya da tam okuyamıyorum ismini. Hocam paragraf mı kitap okumak mı? Tabii ki paragraf çözmek arkadaşlar. Songül hocam etrafındakiler modumu düşürüyor. Evet, etraftakiler modunu düşürüyor arkadaşlar. Sınavda en başta söylediğim şey çok önemli. Burada en başta bir şey söylemiştim size, hatırlıyor musunuz? Dedim ki hedefini netleştir ve ortamını sınav ortamına dönüştür. Sınav ortamında yanınızda Bahriye Büşra olacak mı? Yanınızda İbrahim Odalı olacak mı? Yanınızda teyzeniz olacak mı? Halanız olacak mı? Yanınızda sınıfın en çalışkanı olacak mı? Olmayacak. Sınava girdiğinizde önünüzde sadece LGS, sözel ve sayısal kitapçıkları olacak. Bir de kaleminiz olacak. O zaman yanınızda eğer sınav anında olmayacak insanlar varsa şu anda onları çıkarın hayatınızdan. Ya bu aralar görüşmeyelim deyin. Bu aralar benim moralimi düşürüyorsun deyin. Yani anneniz geliyor mesela. Ne yaptın kızım, çalıştın mı? Meyve yer misin? Anne bir dur. Sınavda yanımda olmayacaksın. Çekil. Ben bir konsantre olup çalışayım deyin. Hatalar yapabilirsiniz. Sınavda da yanlış yapacaksınız. Sınavda ne olacak biliyor musunuz? Gireceksiniz LGS sözele. Tıkır tıkır gideceksiniz böyle sorularda. İlk başta açacaksınız bak. Bunu iyi hatırlayın bugünü. LGS'ye girdiğinizde birinci soruyu yapacaksınız çok güzel. 2'yi, 3'ü, 4'ü, 5'i çok güzel gidecek gidecek. Sonra bir ara böyle <coughs> Pardon, bir ara böyle zor bir soru gelecek. Orada diyeceksiniz ki ana ben bunu yapamıyorum, eyvah takıl. Hiç düşünmeyeceksin. Hop geçeceksin burada. Normalde evde buna takılınca ne yapıyorsun? Aynısını yapacaksın. Evde de aynısı. Hemen geçeceksin. Evde de deneme çözerken, soru çözerken yapamadığın soruyu atlayacaksın. Sonra diğerine geçeceksin, diğerine geçeceksin. Sonra geri dönüp bakacaksın. Yani kendinizi şimdiden sınavda soru çözer gibi evde ders çalışmaya alıştırmanız lazım. Semra Bilir demiş ki İngilizce, din ve inkılap nasıl full yapabilirim? Adım Züleyha. İngilizce'de kelime ezberlememiz gerekiyor arkadaşlar. Kelime ezberiyle alakalı küçük küçük kartlara yazıp yanınızda gezdirmeniz gerektiğini söyledik. Asla masada çalışmıyorsunuz. Farklı farklı yerlerde kelimelerle karşılaştığınız aklınıza kalıyor. İnkılap tarihinde de bol bol karşınıza şöyle bir özet çıkarıp, yani inkılap tarihiyle alakalı bilmeniz gerekenleri akıl haritası gibi özet çıkarıp, işte milli bağımsızlık, milli egemenlik, milli birlik ve beraberlik, işte laiklik, böyle karşınıza özet olup onlara bakarak bol bol soru çözdüğünüzde, açtınız diyelim ki bol bol soru çözüyorsunuz. Soru çözüp hatalarınızın üzerine gittiğinizde inkılabı çok rahat hepsini doğru yaparsınız. İnkılapta inanılmaz kazık soru gelmiyor arkadaşlar. Hemen başka bir soruya bakalım. Son sorular. Hocam arkadaşlarım benim motivasyonumu düşürüyor, ne yapmalıyım? Dediğim gibi onlar motivasyonu düşüren arkadaşlarla görüşmüyoruz. Hocam mata 6 doğru yapıyorum, çok çalışırsam yapabilir miyim? Umut'cum tabii ki matematikte şu anda 6 doğru yapıyorsan iyi bir net. Daha da iyi yapmak istiyorsan daha yüksek netlere çıkarabilirsin. Ama az önce verdiğim örnekleri bir kez daha gösteriyorum. Matematikte 6 netten daha az net yaparak da Anadolu Lisesi Fen Lisesi kazanabiliyor. 6 nette de çok iyi yerler kazanabilirsin. Bunu 7, 8, 9, 10'a, 11, 12, 13'e de çıkarabilirsin. Yeter ki son 3 ayı iyi değerlendir. Şunu da unutmayın arkadaşlar, son 3 ay çok önemli. Çünkü sınavın son 3 ayı, yani hani bu ilk 3 ay önemli tamam, ama son 3 ay ya şu anda ne öğrensen aklında kalıyor. Şu anda inkılap tarihinde bir şey öğrendin mesela, diyelim ki Birinci Dünya Savaşı'nda savaştığımız cephelerle alakalı bir şey öğrendin. O aklında kalacak. Dolayısıyla şu anda ben bunu yanlış yaparsam bu aklımda kalacak. Bunu iyi bilmem gerekiyor demeniz lazım. Hocam günde kaç matematik yeni nesil çözmeli demiş İrem. Günde en az, eğer matematiğiniz iyiyse günde en az 40 tane 50 tane çözmeniz lazım. Eğer matematiğiniz iyi. Eğer matematik yapamıyorsanız yeni nesil değil de normal sorular çözerek bu şeyi ayarlayabilirsiniz. Muhammed Karakuş demiş ki hocam ben matematikte çok eksiğim var diye bu birkaç gündür bir gün boyunca sadece matematik çalışıyorum. Sizce doğru bir davranış mı? Bence doğru bir davranış değil şu an için. Niye? Çünkü sınavda sadece matematik çıkmayacak karşınıza. Sınavda sözel de var, sayısal da var. Yani her gün beyniniz hem sözel hem sayısal çözmeye alıştırmalı. Her günün beyniniz soru çözerken takıldığında atlayıp diğer soruya geçmeye alışmalı. Ben şunu görüyorum. Öğrenci evde deneme çözüyor mesela, soru çözüyor, alıyor kitabı, tamam mı? Şöyle yapıyor. Soruyu yapıyor. İşte A diyor. C diyor, B diyor. Buraya gelip takılıyor. Cevap anahtarına bakıyor. Annesine soruyor. Ya bir dakika, atla hemen ya. Hemen atla geç. Hemen geç, sonra dönüşte bir daha bakarsın. Yani her zaman deneme çözer gibi, her zaman evde çözer gibi, okulda çözer gibi hep benzer bir tarz oluşturmanız lazım. Benim tarzım bu. Ben soru yaparım demeniz lazım. Bakın bu örneği eskiden veriyordum, yine vereceğim. Şöyle düşünmeniz lazım arkadaşlar. Şu resimler çok olduğu için sayfaların arkasında bulamıyorum. Bak şöyle gösteriyorum.
Şöyle düşünün. Bu örneği bir kez daha vermişim, bir kez daha veriyorum. Şimdi şöyle bir orman var. Tamam, önünüzde şöyle bir orman var. Ormanın içinde bir sürü ağaçlar var. Şöyle bak, ağaçlar var. Ve bu ağaçları aşarak ormanın diğer tarafına geçmeniz lazım. Öyle değil mi? Ormanın diğer tarafına geçmeniz lazım. Bu örneği mutlaka duymuşsunuzdur benden. Burası finish çizgisi, tamam mı? Burası bayrakların olduğu yer, finish çizgisi. Şimdi ormanın diğer tarafına geçmek istiyorsunuz ama ağaçların arasında ilerlerken karşınıza böyle sürekli farklı farklı engeller çıkabiliyor, değil mi? Finish'e gitmeniz lazım. Şimdi ben buradan gidiyorum. Ormanın içinde ilerliyorum, yolda ilerliyorum. Bu yolda ilerlerken ilerlerken önüme bir ağaç çıktı. Oturup ağacı kesmekle mi uğraşırım yoksa hemen sağından başka bir yere mi geçerim? Solundan başka. İşte sizin de LGS süreciniz böyle. Orman içinde ilerliyorsunuz. Önünüze bir engel çıktığında, yapamadığınız bir soru olduğunda, yapamadığınız bir matematik konusu olduğunda, yapamadığınız bir bilgi olduğunda onu öğrenmeye çalışın ama ona üzülmeyin, takılmayın. LGS'de tekrar söylüyorum, matematikte 20'de 20 yapmak zorunda değilsiniz. Galatasaray Lisesi'ni istemiyorsanız 20'de 20 yapmak zorunda değilsiniz. Dolayısıyla hemen diğer tarafa geçin, hemen diğer tarafa geçin, hemen diğer tarafa. Böyle kıvrıla kıvrıla ağaçların arasından sıyrılıp finişe varmaya çalışın. Yani şunu demek istiyorum. Sınava girdiğinizde de sözel bölümde belki de ilk soruyu boş bırakacaksınız ya. İlk soru çok zor olacak, boş bırakacaksınız. Bu soruyu belki de tüm Türkiye boş bırakacak. Ama sen oturup o soruyla uğraşırsan vakit kaybedersin. Hemen geç 2'ye, 3'e, 4'e, 5'e. Bura bitti. Ver sayısalı. Sayısalda matematiğe çok çalışın. Karekök sayıları çok biliyorsun ama ilk soru çok zor. Veyahut ikinci soru çok zor. Hemen geçeceksin. İşte sınavda uyguladığın bu yöntemi evde de çalışırken uygulaman lazım. Yani bir şeye takıldı mesela, eve geldin, matematik çalışıyorsun. Soruyu yaptın, yapamadın, olmadı, canın sıkıldı. Ya olmuyor dedin, kapattın ya aman üf ya falan. Hayır hayır hayır. Yapamadıysan geç başka konuya çalış. Hemen fene geç. Hemen inkılaba geç. Hemen dine geç, İngilizce geç. Yani netini artırmaya çalışman lazım. Ağaçların arasında ilerleyip kendinize bir yol bulmanız lazım. Diğer türlü olmuyor. Son sorular alıyorum. Murat Yener demiş ki normalde değil ama sınava da dikkatsizlik yapıyorum. Çözüm var mı? Dikkatsizlik yapmayacağız arkadaşlar. Dikkatsizliğin çözümü bol bol kitap okumak ve tabii ki de paragraf soru çözmek. Niye? Çünkü paragraf çözerken, yani paragraf sorularını çözerken insan konsantre oluyor. Satırlarda konsantre oluyor. Ben mesela dikkat okullarına gittiğinizde size şöyle yapıyorlar. Diyorlar ki bu sayfalardaki bütün A'ları bul. Çabucak bul diyorlar. Sen hemen buradaki A'ları buluyorsun. Aa, kaç tane? İşte diyorsun ki burada 173 tane A var. Sonra dikkatlice bakıyorsun ki eğer 174 ise veya 170 ise tam dikkat edemedin demek. İşte bunun en güzel yöntemi sizin için paragraf çözmek. Paragraf çözdüğünde zaten sadece A harflerine değil tüm kelimelere, tüm harflere dikkat edip soruyu iyice anlamaya çalışıyorsun. O yüzden bol bol paragraf çözmek sizin dikkatinizi artırır. Mortal demiş ki şu an 240 puandayım. LGS 350 puan olur mu? Olur arkadaşlar. Son 3 ayda gerçekten çok ciddi net artırabilirsiniz. Neden? Çünkü 90 gün olmuş olsa günde 200 soru çözseniz 1800 soru eder. 1800 soruda 500 tane hata yapsanız, bak 500 tane hata diyorum. 1800 sorunun 500'ünü yanlış yapmış olsanız, bu 500 soruda bilgilerini yanlışlarını öğrenseniz, bu 500 sorudan en az 250 tanesini daha iyi anlasanız, yani 500 yanlışın 250'sini daha iyi anlasanız, 250 yanlıştan da en az 10 tane sınavda gelse, 10 tane net ya da 15 tanesi gelse bu size çok ciddi bir puan artışı sağlar. Niye? Bakın tekrar söylüyorum. Şu anda diyelim ki bir puandasınız. Atıyorum 350 puandasınız.
350 puandayken soru çözdünüz, hatalar yaptınız. Yaptığınız hatalar sonrasında doğrusunu öğrendiniz. Doğrusunu öğrendiğiniz soruların aynısı LGS'de geldi. Bak bayağı düşürdüm yani. 1800 sorudan 10 tanesi aynen gelse o 10 soruyu normalde yapamayacakken yaptığınız için puanınız artar. Bu kadar basit bir hesabı var. Yani siz şu anda bol bol yanlış yapıp LGS'ye girdiğinizde, 2022 LGS'ye girdiğinizde ana ben bunu çözmüştüm ya bu bitkinin belli sıcaklıklarda diyebileceğiniz sorularla karşılaşmanız lazım. Yani çözdüğünüz sorulardan biri LGS'de aynen karşınıza gelecek arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Yine buna benzer canlı yayınlar yapacağız. Şimdi vaktiniz çok değerli olduğu için ödüllü soruya geçiyorum. Bu arada hemen bal yapalım. Hızlanma programımıza, hızlanma kampımız başladı. Burada efsanevi bir şekilde arkadaşlar sizler için belirlediğimiz Paragraf 10 süper bir kitap. Bak gerçekten mükemmel bir kitap. İçerisinde süre yönetimiyle paragraf soruları çözdürüyoruz. Hızlanma denemeleri bugüne kadarki konulardan Yeni Nesil Problem Bankası matematik için yapılmış bir kitap. Bunları da yine hızlanma programında sizlerle ödevlendirerek devam ediyoruz. Şu anda hızlanma programında 2 Mart'ta paragraf günündeyiz. Yani şeydeyiz. Anlam bilgisi günündeyiz. Buradaki sorular geçen sene 20 tane soru gelmişti. Bu sene de en az 16 tane soru gelecek bu konudan. Mutlaka o videoyu da izleyin. Diğer videolarımızı bitirip hızlanıyoruz ve ardından da son tekrar kampımıza LGS'ye mükemmel bir şekilde gireceğiz. Bu videonun altına yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Bu yorumları da cevaplayacağımız yeni videolar gelecek. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım, görüşmek üzere.